Merhaba arkadaşlar. Kalıtıma devam ediyoruz. Dihibrit çaprazlama. Monohibrit çaprazlama bir karakter bakımından melez bireylerin çaprazlanması. Dihibrit çaprazlama ise iki karakter bakımından melez bireylerin çaprazlanması. Hemen örneğimize geçecek olursak, heterozigot düzgün tohumlu mor çiçekli. Bitkilerin kendileştirilmesi. Öncelikle şu kendileştirme kavramını söylemek istiyorum. Arkadaşlar elimizde örneklendireyim büyük A küçük A genotipinde bir bireyimiz varsa bu bireyin aynı genotipe sahip bireylerle çaprazlanmasına kendileştirme denir. Yani bize bir genotip verildiğinde o genotipin aynısıyla çaprazladığımızda olayın adı nedir? Kendileştirmedir. Şimdi örneğimize baktığımız zaman düzgün tohumlu mor çiçekli. Düzgün tohumluluk birinci karakter, mor çiçeklilik ikinci karakter. Elimizde iki tane karakter var. Dihibrit çaprazlama aslında monohibrit çaprazlamadan hiç de farkı yok. Sadece iki karakteri ayrı ayrı çaprazlayıp sonuçlarına bakmak yeterlidir. Monohibrit çaprazlamayı hatırlayın. Bunu bir önceki videomuzda vermiştim. İşte heterozigot düzgün tohumlu. Düzgün tohumluluk genini büyük D ile, buruşuk tohumluluk genini küçük d ile gösterdik. Bu arada bundan sonraki sayfalar için söylüyorum. Mor çiçeklilik genini büyük M ile, beyaz çiçeklilik genini ise küçük m ile gösterdik. Bu monohibrit çaprazlamada işte büyük D küçük d, büyük D küçük d. Zaten soruda bize verilmiş heterozigot. Biz de bunları yazdık heterozigot. İki çeşit gamet oluşturur büyük D küçük d. İki çeşit gamet oluşturur büyük D küçük d. Her bir gametin olma ihtimali bir bölü iki. Aksi ifade edilmediyse ilk yazılan dişi, ikinci yazılan erkek bireydir. Şu yumurtayı bu spermin dölleme ihtimali de var. Büyük D, büyük D. Bu spermin dölleme ihtimali de var. Büyük D, küçük D. Yine şu yumurtayı şu spermin dölleme ihtimali var. Büyük D, küçük D. Şu yumurtayı şu sperm döllerse küçük D, küçük D. Ortalığı biraz sadeleştirelim.
Ve devam edelim. Elimizde ne var şimdi? F birlerin genotipleri var. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Baskın karakter taşıyanların, baskın gen taşıyanların hepsi neydi? Baskın fenotipteydi. O zaman üç bölü dört oranında düzgün tohumlu, bir bölü dört oranındaysa buruşuk tohumlu bireyler elde ederiz. Genotip oranı kaç? bir bölü dört oranında büyük D, büyük D, başka büyük D, büyük D'miz yok. bir bölü iki oranında büyük D, küçük D, bakın iki tane var. O zaman dört taneden iki tane ise bir bölü iki oranındadır. Küçük d, küçük d nedir? bir bölü dört oranında da küçük d, küçük d bireyler oluşur. Mor çiçeklileri nasıl kullanmıştık? Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M. Aynı şekilde gamet oluşturduğunda bir bölü iki oranında büyük M, bir bölü iki oranında küçük M. Erkek birey de aynı şekilde gamet oluşturacak. Ve yine biraz önce bahsettiğimiz gibi gametlerin birleşmesi büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Büyük M, büyük M oldukları için üç bölü dört oranında nedir? Mor çiçekti, mor baskındı. bir bölü dört oranında da beyaz çiçekli bitkiler oluşur. Yine burada yazmışız. üç bölü dört oranında mor çiçekli, bir bölü dört oranında da beyaz çiçekli bitkiler oluşur. Genotip oranı ise büyük B, büyük M, büyük M'den bir tane var. Büyük M, küçük M'den iki tane var. Küçük M, küçük M'den de bir tane var. Tekrar edeyim arkadaşlar. Burada soruda sizden istenen genotip veya fenotip hangisi isteniyorsa ona göre davranacağız. Bakın, eğer ki fenotip oranını isterse neydi? üç oranında baskın, bir oranında çekinik. Genotip oranını isterse bir, iki, bir şeklindedir. Burada tohum şekli olarak iki farklı özelliğimiz var. Düzgün tohumluluk ve buruşuk tohumluluk. Yazıyorum. Düzgün tohumluluk, düzgün tohumluluk.
Buruşuk tohumluluk, buruşuk tohumluluk. Neden iki tane yazdım? Çünkü iki tane de çiçek rengi karakterinin özelliği var. Mor çiçek, beyaz çiçek. Gelelim sağ tarafa. Düzgün tohumluluk. Düzgün tohumlu bireylerin olma ihtimali kaç? üç bölü dört. Mor çiçekli bitkilerin olma ihtimali kaç? üç bölü dört. İki bağımsız olayın aynı anda gerçekleşme ihtimali her birinin ayrı ayrı gerçekleşmesinin çarpımına eşittir. üç bölü dört çarpı üç bölü dört dokuz bölü on altı. Şimdi bu düzgün tohumluluğu aldım. Ne vardı burada? Beyaz çiçekliliği koydum. Düzgün tohumlu olma ihtimali kaç? üç bölü dört. Beyaz çiçekli olma ihtimali kaç? bir bölü dört çarpı üç bölü on altı. Geldik. Tohumun dış şekli bitti. Hangisi kaldı? İkinci dış şekli. Buruşuk tohumluluk özelliği. Buruşuk tohumlu olma ihtimali bir bölü dört. Şurada vardı. Mor çiçekli olma ihtimali üç bölü dört. üç bölü on altı. Buruşuk tohumlu olma ihtimali bir bölü dört. Beyaz çiçekli olma ihtimali bir bölü dört. Bu da bir bölü dört olacak. Yine yanlış yazmışım. Bu da nedir? bir bölü on altıdır. Bu oran yazılırken neye bakıyoruz? dokuz oranında büyük D fenotipinde, büyük D büyük M fenotipinde, üç oranında büyük D küçük M fenotipinde, üç oranında küçük D büyük M fenotipinde, bir oranında küçük D küçük M fenotipinde bireyler oluşur. Dihibrit çaprazlama ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.